Doğum kontrol yöntemleri içinde spiraller ülkemizde de oldukça yaygın olarak tercih edilen yöntemlerden bir tanesidir. T şeklinde olan spiralin bakırlı ve hormonlu farklı tipleri vardır. Bakırlı spiraller hormonlu spirallere göre daha çok korunma amacıyla tercih edilirler. Hormonlu spiraller de genellikle tedavi amacıyla, bazen de korunma amacıyla kullanılabilir. Bakırlı spiraller içinde belli miktarda bakır içeren beş ila on yıl koruyuculuk süresine sahip farklı uygulama şekilleri bulabilen araçlardır. Bakırlı spirallerin içindeki bakır miktarına göre en uzun koruma süresi on yıldır. Spiral size uygulandığında hangi miktarda ve sürede koruma sağlayacağını gene hekiminizden öğrenmeniz gerekiyor. Bakırlı spiraller rahim içinde oluşturduğu ortam nedeniyle gebeliğe engel olurlar. Bakırın yarattığı spermatoksik yani spermi öldürücü etkisinden dolayı kadın genital traktında, kadın üreme organlarında spermin ilerlemesine engel olur ve spermin rahim ağzından geçişine engel olarak yumurta ile spermin buluşmasına engel olur. Ve döllenme sonrasında da bebeğin rahim içinde yerleşmesi mümkün olmaz. Çok yüksek koruyuculuğa sahip olan bakırlı spiraller yaklaşık gebelik oranı bir yıl düzgün kullanıcıda yüzde birin altındadır. Bakırlı spiraller gebelik olmamasına neden olur ve bir korunma yöntemidir. Uygulaması normal anestezi uygulamadan veya hafif sedasyonla da yapılabilir. Bakırlı spiraller uygulama öncesi kadının kesinlikle adetinin sonrasında bir dönemde olmasını istiyoruz. Adet sonrası uygulamamızın sebebi kadının gebe olmadığından emin olmaktadır. Ayrıca adet sonrası uygulamalarda rahim ağzındaki genişlik bir miktar daha iyi olduğu için bizim uygulama açısından da kolaylık sağlıyor. Bakırlı spiraller uygulanırken gene vajinal bir enfeksiyon olmasını istemiyoruz. Spiral uygulaması sırasında enfeksiyon varsa önce onu tedavi edip sonra spiral uygulamak daha uygun olacaktır. Eğer enfeksiyon varken spiral uygulanırsa enfeksiyon rahim içine ve karna yayılarak çok ciddi tablolara neden olabilir. Rahim ağzı kanser taraması spiral uygulaması öncesinde muayene eşliğinde yapılabilir. Spiral uygulanırken rahim ağzından hafif bir lokal anesteziyle uyuşturma yapılabilir veya kişi hafif sedasyonla uyutulabilir. Spiral rahim içine geçirilerek ultrasonografinde yerleştirildiği yer kontrol edilir. Rahimin tepesine yerleşmiş olan spiral ultrasonda uygun lokasyonda tespit edilirse işlem bitmiş olur. İşlem sonrası koruyuculuğu hemen başlayan spirale enfeksiyon riski nedeniyle ilk beş gün uygulama sonrası cinsel ilişki önermiyoruz. Antibiyotik kullanımı söz konusu olacaktır. İşleme bağlı bir miktar hafif lekelenme tarzında kanamalar olabilecektir. Ama spiral hemen korumaya başladığı gibi daha sonraki sikluslarda da ek bir korunma yöntemi önerilmez. Spiral uygulandığında bazen çok acil kontrasepsiyon, yani ani bir cinsel ilişki ve korunma isteği sonrasında da bakırlı spiral korunmayı sağlayabilir.
Eğer siz de ertesi gün hapları gibi bir tercihiniz yoksa korunmasız bir ilişki sonrasında acil korunma isteğiniz olduğunda acil kontrasepsiyon nedeniyle de bakırlı spiral ilişki sonrası ilk beş gün içinde uygulandığında yüksek derecede gebeliğe engel olacak bir yöntemdir. Bakırlı spiraller uygulandığında yıllık kontrol uygundur. Eğer spiral sizde varsa ve yıllık kontrollerinde yerindeyse sizin takipte yapmanız gereken şey adetinizin zamanında ve düzenli olduğundan emin olmak. Eğer spiral varken adet zamanında gelmezse veya çok az lekelenme şeklinde adet olup geçerse o zaman gebelik şüphesi her zaman aklınıza gelmelidir. Spiraller gebeliğe engel olduğundan nadiren dış gebelikler olabilmektedir. Bu düşük bir olasılık da olsa adet zamanında değilse veya çok az miktardaysa kanda gebelik testiyle bu durum tespit edilebilir. Her şey yolundaysa yılda bir kontrol sizin için yeterli olacaktır. Bakırlı spiraller uygulandıktan sonraki adet döngüleri gün ve süre olarak biraz uzayabiliyor. Eğer üç pet kanamanız varsa bu beş pete, üç gün kanamanız oluyorsa beş güne çıkabiliyor. Yani süre bir miktar artabiliyor, kullandığınız pet sayısı bir miktar artabiliyor. Ama spiral varken eğer siz yedi günden daha uzun süreli kanama yaşıyorsanız, daha kısa olsa bile çok daha yoğun kanamalar yaşıyorsanız bunu mutlaka hekiminizle paylaşmanız gerekir. Kanamayı artırmak dışında spiraller bazen lekelenme de yapabiliyor. İlk üç ay içinde spiral sonrası lekelenmeler genellikle üçüncü aydan sonra kaybolmaktadır. Ama bunun size bir zararı yoktur. Ama fazla kanama olması durumlarında bazen spirali çekmemiz bile gerekebiliyor. Spiraller içeride durduğu sürece takıldığı zaman ilk iki saat içinde bir kramp yapar ama içeride durduğu sürece de bazen adet döngülerinde kramplar olabilir. Bunlar basit ağrı kesicilerle geçirilebilir ama çok nadir bir yan etkidir. Bazen de spiraller yer değiştirerek rahim ağzından dışarıya doğru çıkıp yani düşebiliyorlar. Ama bu da daha çok fazla sayıda doğum yapmış, rahim ağzı biraz daha genişlemiş olan vakalarda söz konusu bir durum. Eğer adet döngüleriniz yerindeyse, süresi miktarı normalse ve kontrollerde ultrasonografide rahim içindeyse spiral sıklıkla düşmeyeceğini söyleyebiliriz. Bakırlı spiraller hormonlu spirallerden farklıdır. Bakırlı spiraller sadece korunma amacıyla kullanıldığı gibi hormonlu spirallerde hem korunma sağlanırken yani gebeliğe engel olurken hem de kanama miktarını azaltarak farklı konularda, farklı hastalıklarda tedavi amacıyla kullanılabilir. Hormonlu spiralleri biz genellikle tedavi amacıyla kullandığımız vakalar endometriyoz vakaları, miyom vakaları, adenomiyozis vakaları, fazla kanama vakaları ve kanamayı artırabilecek jinekolojik her türlü disfonksiyonel problemlerde biz hormonlu spirali tercih edebiliyoruz. Hormonlu spiralle bakırlı spiralin koruyuculukta da biraz farkları var. Hormonlu spiral çok daha yüksek düzeyde bir gebelikten korunma sağlarken hormonlu spirallerin içinde bulunan progesteron hormonu sistemik dolaşıma, kana çok az miktarda geçmektedir.
Bu hormonlu spirallerin içindeki progesteron türevi endometrium tabakasını, rahim iç tabakasını çok ince tuttuğu için üçüncü dördüncü aydan sonra genellikle adetten kesilme söz konusu olabilir. Bakırlı spirallerde ise tam tersine adet miktarında hafif bir artma söz konusu olabiliyor. Hormonlu spirallerde kullanım süresi her zaman beş yılla kısıtlı. Çünkü Türkiye'deki hormonlu spiral sadece beş yıl kullanım süresine sahip. Ama bakırlı spiraller beş yıldan daha uzun süreli olanları da, hatta on yıla kadar kullanım oranı olanlar da Türkiye'de mevcuttur.